Sağ tarafa güzel bir hasar verme ihtimalim aslında var. Bir öfke, balıkçı, oyalanma, oyalanma, oyalanma. <laughs> Öyle bir oyalandı ki vallahi adam iksir biriktirdi be. Adam Valkür'ü de rahat çevirdi yani. İşini adam gibi yap. Belki de seni son defa kullanıyorum. İşini adam gibi yap. Yeter artık. Bir balıkçı bırakalım. Şöyle bir tomruk. Al iskeleti yarım saat sonra attı orospu çocuğu. İskeleti yarım saat geç attı adam. Nasıl gene iskeleti çektin mesela? Ya Allah aşkına ya. <laughs> Şu yürüyüşe bak. Şu yürüyüşün rezilliğine bakın. Böyle bir kart bu kadar mı böyle bodur, bu kadar mı asaletsiz orospu çocuğu olur be? Bir kraliyet devatanı son defa deneyeceğim burada ama zor. İşimiz zor burada. Şöyle bir öfke bırakalım. Tamam. Bir balıkçı. Adamın balıkçısını en azından sikerleriz orada. Nasıl cümleler bunlar? Tövbe estağfurullah. Neyse bir Dart Goblin'i. Allah aşkına al o kuleyi. Alır mı? İki vuruş. 420. Tamam aldık. Şimdi ne yapacaksın mesela? Yok canım öyle şeyler olmaz o. Yo yo öyle şeyler düşünme. Vallahi balıkçıyla şunu çekeceğim. Ne pahasına olursa olsun çek, tamam mı? Bu bir kerelik satma bakayım. Ah be Valkür'ü çeksen aslında daha iyiydi senin için ama zorla da sana iş yaptırıyoruz, gördün mü? Tamam şöyle bir kraliyet devi. Bir korumalar. Artı öfke. Tamam. Bir tomruk şöyle. Güzel hasar verdik. Bir Dart Goblin'i. Lan kraliyet devi bir tane lan. İşte bu. Bak gene 3 taç çektik ya. Basit maçlar bunlar ben diyorum. Balıkçıya rağmen Muhittin'e yenilmem ben. Dur dur Allah aşkına birazcık hesaplaşalım. Ne oldu lan gene sizinkileri tavrumar ettim. İki eldir senin ekibe 3 taç çekiyorum. İçeriden sağlayamadın mı istihbarat? Olmadı mı? Olmadı. Oyalanıyordun orada böyle elinde bir şeyler yapıyordun. Kart çekecek gibi yapıp adamın bir saat sonra attığı iskeleti çekiyordun ya. Ne oldu? Gene senin elemana 3 taç çektim. Gene senin tokmakçıları domalttım değil mi? Yani bu arada benim buna sövdüğüm kesitler özellikle Instagram'a düşüyor ya. İnsanlar zannediyor ki ben böyle esprisine falan buna takılıyorum. Hayır. Aslında bu orospu çocuğu bir kart. Bu hain bir kart. Bu casus. Bu içimize sızdırılmış bir casus. Elindeki balığına kadar zaten görüntü olarak ne kadar salak olduğu. Gözü bile gözükmüyor. Burnu böyle kırmızı patlıcan bir burun. Hani sanki böyle o berenin altında Japon gözlerini saklıyormuş gibi hissediyorum. Sanki içimize sızmış bir Japon gibi. Hani tabii ki bu kadar abartı ama gerçekten bu kart hain bir kart. Gerçekten casusluk yapıyor. Gerçekten düşmana çalışıyor. Buna yemin edebilirim yani.